Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars bakım molasına girdi ve oyunu oynayamıyorsunuz, canı sıkılıyor. Ne yapmalısınız? Size bunları diyeceğim. Öncelikle oyuna girmelisiniz. Arkadaşlar bakım molası. Tahmini süre. Önümüze çıktı. Böyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Böyle televizyon gibi ona tıklıyoruz. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bunları izliyoruz arkadaşlar. Daha fazlası, daha fazlası. Arkadaşlar şöyle yapalım az. Oyun açılmadı. Neden? Çünkü bakım molasına girdi bile oyun. Buradan bir tanesini seçtik. İzleyeceğiz.
Öksürüğe karşı 10 yetişkinden 9'u Bisolnatür'ü tavsiye ediyor.
Aldım aynısını. Az kısalım.
Nutella. Bir arada olmak gibisi yok.
Çok fazla ya reklam. Bu arkadaşlar.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Arkadaşlar dediğim gibi bunları izliyorsunuz. Eğleniyorsunuz bunları izleyerek. Ya da benim çektiğim şeyleri de izleyebilirsiniz. Ghost'la arkadaş olmaya çalışıyor. Ghost anlamaz ki onu.
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. Sound. Sound.